bin dokuz yüz kırk dört e, Nutku biliyorsunuz on dokuz Mayıs törenleri dolayısıyla bin dokuz yüz kırk dörtte Milli Şef İnönü'nün yaptığı bir konuşma içerisinde A dörtte bir buçuk sayfalık kısmının tamamen Türkçülere, milliyetçilere ağır suçlamalarla efendim donatıldığını görüyoruz o zaman. Şimdi hadiseler ne zaman başlamış? Ankara'da üç Mayıs'ta başlamış. Tutuklamalar veya gözaltına almalar üç Mayıs'ı takip eden günlerde başlamış. Nutuk ne zaman verilmiş? on dokuz Mayıs'ta. Yani üç Mayıs'tan on dokuz Mayıs'a kaç gün var? on altı gün var. Daha gözaltına almalar yeni başlamış. Bunların sorgularına geçilmemiş. Ama Milli Şef efendim bu nutkuyla ırkçılık, Turancılık suçlamasının Türkiye'yi nasıl mahvedeceğini anlatıyor. Ya mahkeme daha başlamamış. Buna da dikkat çekmemiz lazım. Nitekim bu e, konuşmanın ben iki paragrafını ırkçılık ve Turancılıkla ilgili keskin ve ağır hükümler ihtiva eden, taşıyan iki paragrafını aynen okumak istiyorum. Bir tanesi, bu kadar şuursuz ve vicdansız fesatçıların tezvirlerine Türk milletinin mukadder, mukadderatını kaptırmamak için elbette Cumhuriyet'in bütün tedbirlerini kullanacağız. Bakın bu vurgu öfkeyle o anki insanlara cevap olsun diye söylenmiş bir şey olamaz. Çünkü bunun devamı günümüzde de aynen muhafaza edilerek deva-, sürdürülmektedir. Demek ki devletin bütün imkanları kullanılacakmış. Ne için? Bu vicdansız, şuursuz fesatçıların, tezvircilerin Türk milletinin mukaddesatını bunlara, Türk milletinin mukadderatını kaptırmamak için bunu yapacakmış.
Mukadderatını.
Bir korku var orada. Millet. Devamında Cumhuriyet, evet, ırkçıların milleti bin bir parçaya ayıracak fesatlı ve nifaklı zehirlerine cemiyeti kaptırır mıyız? Yine cemiyeti, toplumu bunların etkileyeceği, e, burada efendim bu fikirlerin, bu tarih şuurunun memlekete hakim olacağını ben anlıyorum. Turancılar Türk milletini bütün komşularıyla onulmaz bir surette derhal düşman yapmak için birebir tılsımı bulmuşlardır. Hele doğudan batıdan ülkeler gizli Turan cemiyetiyle zapt olunur mu? Yani bu cemiyetler doğudan batıdan ülkeleri zapt etmek için kurulmuş. yirmi üç kişi yargılanan.
Bunlar doğudan batıdan ülkeleri fethetmek üzere cemiyet kurmuşlar. Aklın alacağı bir şey değil. Herhalde öfkenin hudutlarını tayin edememiş bir şey var, manzara var. Doğrudan doğruya Cumhuriyet'in Büyük Millet Meclisi'nin mevcudiyeti aleyhinde teşebbüslerle karşı karşıyayız. Mahkemede böyle bir soru kimsede ben görmedim. Varsa da ben gözden kaçırdım diyeceğim. Yani bu yirmi üç kişi Türk milliyetçisi, evet,
otuz üç değil miydi Sayın Bakanım?
yirmi üç.
yirmi?
yirmi üç kişi yargılanan.
Heh, pardon.
kırk beşten yirmi üçe iniyor. Hazırlanan Ankara'da kırk beşte hazırlanan.
Evet. Evet.
kırk yedi, kırk yediden yirmi üçe indi.
kırk yedi hatta, evet. Şimdi bu kadar ağır ırkçı ve Turancı diye suçlanan insanlar kendisinin iş başında bulunduğu ve örfi idare ilan ettiği dönemde askeri mahkemelerde yargılanarak tamamı beraat etmiştir. Tamam, mahkemeler, yargı, hukuk bu insanların suçunun olmadığına karar vermiştir ama siyaset bunu kabul etmemiştir. Zaten on altı gün sonra bunları söyleyen e, milli şef e, siyasette bunu takip etmiştir. Hasan Ali Yücel Milli Eğitim Bakanı'dır ve müfredatı aynen bu nutuktaki esaslara göre aynı yıl değiştirmiştir ve değiştirmeye başlamıştır. Ve bu değiştirilen müfredat bütün köy okullarında, bütün efendim askeri okullarda, yüksek okullar, fakültelerde, açılış törenlerinde, kapanış törenlerinde ve ders kitaplarında okutulacaktır diye Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredat değişikliğinin altında emri vardır. Burada da kalmamış iş. O zaman MİT'in adı Milli Emniyet, tespit edebildiğime göre. Milli Emniyet devleti yıkacak zehirli, yıkıcı, tehlikeli akımlar olarak komünizmi, gericiliği ve Kürtçülüğü, bölücülüğü sayıyor. Bunların arasına Türk milliyetçiliği de konmuş. Benim iddiam bu. Biraz sonra onların delili mahiyetinde maddeler, örnekler size sayacağım. Ee, demek ki devlet kendisini kuran felsefeyi, kendisini kuran başta Atatürk olmak üzere kadroları mücadele hedefleri arasına koymuştur.
Müfredat böyle değişince de bütün nesiller buna göre yetiştirilmeye çalışılmıştır. Şimdi kırk dörtte dedim, Milli Emniyet'in hedefleri arasında devleti kuran felsefe, Türk milliyetçiliği de yerleştirilmiştir ve bununla mücadele başlamıştır. kırk dörtten dokuz sene sonra bin dokuz yüz elli üçte Türk Milliyetçiler Derneği'nin kapatılması hadisesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Demokrat Parti bin dokuz yüz ellide iktidara geldi ve seçimlerde dört beş konuyu işlemiştir. Bir tanesi de tabutluklardaki işkencelerdir. Bu işkenceleri halka anlatarak halktan oy almıştır Demokrat Parti. Bunun üzerine Türk milliyetçileri bin dokuz yüz elli birde Türk Milliyetçiler Derneği'ni kurmuşlardır. Ama bu dernek bin dokuz yüz elli üçte kapatılmıştır. Kapatılma gerekçesi Menderes'in, Başbakan Menderes'in Antep konuşmalarında ve diğer konuşmalarında açıkça ortaya konmuştur. Irkçılar, Turancılar efendim e, meydanı boş bulup dolaşmaya başladılar. Bunlarla uğraşacağız diyor. Ve hakikaten aynen, aynen kırk dörtteki suçlamayla mahkemede siz istediğiniz kadar beraat etmiş olun.
Yani İnönü ne diyorsa Menderes onu diyor.
O suçlamadaki ana unsurlar aynen elli üçte de Türk Milliyetçiler Derneği'nin önüne konmuş ve yargılaması yapılmıştır. Ancak orduda kırk dörtte olduğu gibi mahkeme bunu kabul etmemiş. Irkçılık ve Turancılığı kabul etmemiş. Ama anlaşılıyor ki şiddetli bir baskı var. Başka bir suçtan, yani eskiden tüzükler, dernekler kurulurken tüzükler önce İçişleri Bakanlığı'na verilir, orası onayladıktan sonra kurulurdu. Şimdiki gibi önceden vermekle kurulmuyor. Orası uygun görünce dernek kurulmuş oluyor. Türk Milliyetçiler Derneği'nin tüzüğünde derneğimiz Birleşmiş Milletler'in milletlere istiklal, insanlara hürriyet ilkesini benimser maddesi siyasette uğraşmak olarak yorumlanıyor mahkemede. Efendim, sonra Konya Şubesi'nin ve Edirne Şubesi'nin açılışında Fatiha okunmuş. Bu da dini istismar faslına sokuluyor. Bu iki gerekçeyle kapatılıyor. Ama nasıl kapatılıyor? Yöneticilerine onar lira para cezası veriyorlar ve temyiz hakkı tanınmadan kesinleşmiş bir mahkeme hükmü olarak tebliğ ediliyor. Çünkü maksat derneğin kapatılmasıdır. bin dokuz yüz, şey, affedersin, Türk Milliyetçiler Derneği deyince hepimiz söyleriz, bunun çok önemli bir dernekti deriz, orada keseriz. Ben bu vesileyle yeniden incelediğimde gördüm ki bin dokuz yüz, affedersin, evet, bin dokuz yüz otuz birde Türk Ocakları kapatıldıktan sonra Türk milliyetçilerinin Türk milleti üzerinde en etkili oldukları, kısa zamanda yetmiş altı şube kurarak, kitapları yayınlayarak köylere kadar ulaştıkları bir birlik dönemi, bir güç dönemi yaşanmış. Bu iktidarı korkutmuş. İktidarı korkutmuş ve e, kapatılmasına gidilmiş. Ama dikkatimizi çeken, benim üzerinde durmak istediğim husus, kırk dörtteki ırkçılık, Turancılık suçlaması burada da yer almış. Tesadüf mü acaba bu? Yoksa elimizde bir kitap vardı. O kitaba bakarak mı biz bunu söylüyoruz?